Selamlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine size penye şalla farklı bir stil göstermek istedim. Bence bunu okula giderken kullanabilirsiniz ve güzel bir farklılık yaratır diye düşünüyorum. Tabii ki tercih meselesi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi içerisinde bir fular kullandım. Hemen göstereceğim size de. Mantığını anlatayım. Şöyle elimde fularlar var. Bunları işte şallarınızın uyum tonuna göre ayarlayabilirsiniz şu an benim yaptığım gibi. Bunu direkt içeriden bağlıyorum. Yani şu şekilde oluyor zaten. Bu arada bunları eski yemenilerle, yani kullanmadığınız, günlük hayatta dışarı çıkarken kullanmadığınız yemenilerle ya da eşarplarla da yapabilirsiniz. Şu şekilde katlayıp şöyle bağladım. Bu kısmı göstereyim, diğerini anlatacağım zaten. Burayı ayarlıyorsunuz ona göre. Şu şekilde bağladım. Daha sonra da üzerinden şalımı geçirip arkadan iğneledim. Buradakine tercih size kalmış. İşte arkadan iğneleyin, isterseniz önden iğneleyin. Daha sonra bir kısmı kısa, bir kısmı uzun ve burayı doladım. Çok pratik, çok hızlı yapabileceğiniz ama güzel bir model bence. Tercih edilebilir. Çok sade kıyafetler giydiğinizde bence olabilir ve rahat edersiniz. Birkaç model daha göstereceğim bu şekilde fularla. Önden göstereyim. Bu şekilde. Tercih meselesi aslında tamamen. Burayı mesela şöyle arkaya doğru açık bırakalım. Şöyle. Ve yine öne getiriyorum. Ya da böyle tercih edebilirsiniz. Şalda farklılık arıyorsanız <laughs> tercih edebilirsiniz. Bir ara bu fularlar çok modaydı. Diğer şallarla çok yapılıyordu. Ben bir de bunu penye şalla göstermek istedim. Dediğim gibi sadece tercih meselesi bu. Bir model daha göstereceğim fularla. Buna göstereceğim bu model bildiğiniz bir model yine. Ama diğer şallarda yapılıyordu daha çok. Böyle penye şallarda ben çok görmedim açıkçası ya da denk gelmedim, bilmiyorum. Ama uyarlamak istedim. Yine bu şekilde katlıyorsunuz. Şalı herhangi bir iğneleme vesaire yapmadan. Bakalım yakışacak mı penye şalla? Böyle. Şu şekilde denk getiriyorsunuz ve arkadan, şalın arkasından bağlıyorsunuz. Hemen bağlayıp geliyorum. Şimdi bağladım, bu şekilde görünüyor. Burayı da isterseniz böyle direkt atabilirsiniz. Size kalmış. Bunu normal şallarla çok yapıyorlardı. Dediğim gibi ben çok beğenmiyorum ve tercih ettiğim bir model değil ama yapanlar çok fazlaydı yani, onu biliyorum. Şu şekilde ayarlamalarını yaptım.
Şurayı da yine yüzünüze göre ayarlarsınız. Yukarı doğru biraz daha kaldırabilirsiniz. Yani ben modeli kendime hiç yakıştırmıyorum. O yüzden yaptığım bir model değil ama bu şekilde yapıp kullananlar çok fazlaydı. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Diğer modeli daha çok tercih ederim yani ben. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.